Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eylesin.
İnşallah, inşallah. Amin, amin.
Allah-u Teala ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Her nefis muhakkak ki ölümü tadacaktır. Ondan sonra bize döndürüleceksiniz. Abimiz de Allah-u Teala'nın bu ayeti kerimesine binaen Rabbine kavuşmak için musalla taşında yatmış bulunmaktadır.
Hocam ben sana haber vereceğim, sen devam et, gelen var. Sen devam et. Ben sana haber vereceğim diyeyim.
Tamam. Tamam abi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cemaat geleceği için biraz sohbet edeceğim çok az. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kişi öldüğü zaman diyor kabre kadar onu üç şey takip eder. Ailesi, malı ve amelleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar buyuruyor. Bunlardan ikisi geri döner. Ailesi ve malı kişi kabre konduktan sonra geri döner. Orada tek ve tek amelleriyle ne yapar? Baş başa kalır. Ailesi gelecek, Kur'an-ı Kerim okuyacak, dua edecek. Kişiyi kabre gömdükten sonra ister istemez ne yapacak? Terk edecek, dünya hayatına geri dönecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim aleyhisselam vefat ettiğinde ağlarken ashab-ı kiram efendilerimiz demiş ki: Ya Resulallah, sen de mi ağlıyorsun? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: göz yaşarır, kalp hüzünlenir. İşte Peygamberimizin de buyurduğu gibi kalp hüzünlenir, göz yaşarır. Kişi sadece ve sadece amelleriyle kabirde baş başa kalacak. İyi amellerle giden iyi yere, kötü amellerle giden Allah muhafaza ne olacak? Kötü yere gidecek. Allah-u Teala ayette şöyle buyuruyor: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı iyilik işlerse mükafatını ahirette görecek. Kim de zerre miktarı kötülük işlerse onun da cezasını ne yapacak? Ahirette görecek. Abimizi son yolculuğuna uğurlarken yaşamış olduğu bu hayatta abimizi nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Mümin, muvahhid ve salih bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ahirete taalluk haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim vermiş olduğunuz helallikleri, yapmış olduğunuz şahitliği dergahı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah.
Tamam mı? Evet.